Kalk! Polis merasim mangası devriye görüşlerinize hazır Sayın Bakan, hazır!
Abi, abi, Ali.
Urfalı vatandaşlarımızın ve hemşehrilerimizin mübarek Ramazan'ını tebrik ediyorum. Rabbim inşallah nice nice Ramazanları daha çok huzurun, daha çok barışın olduğu günlerde yaşamayı milletimize de İslam alemine de nasip etsin diyorum. Tabii bugün Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı olarak Şanlıurfa'mıza hem sağlık çalışmalarımızı yerinde görmek hem de yapılan yatırımlarla ilgili değerlendirme yapmak üzere geldik. Hem de akşamda akşam e, Suriyeli misafirlerimizle birlikte e, iftar programı hem de o misafirlerimize e, sağlık hizmeti sunan sağlık çalışanlarımızla, hekimlerimizle birlikte bir iftar programında olacağız. Dolayısıyla e, bugün Urfa'da olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Tekrar Sayın Valimizin şahsında e, tüm Urfalılara saygılar sunuyorum.
İlgili e, çok zaman ve farklı birisidir. Basına yansıyan e, olumsuz haberler var. Bununla ilgili herhangi bir çalışmanız olacak mı? Bakanlık olarak takibiniz var mı acaba?
Evet, öncelikle tabii Türkiye'de e, sağlık alanında yakaladığımız çok önemli bir başarı var. E, bu anlamda e, sağlık hizmetlerinin sunumunda, sağlık hizmetlerine vatandaşımızın ulaşımında gerçekten dünyanın örnek gösterdiği bir konum yakaladık. Ama fiziki mekan konusunda yer yer, bu, bunun içinde Şanlıurfa'mız da dahil bazı sıkıntılı alanlarımız var. İnşallah Şanlıurfa'mızda da bu fiziki mekan konularındaki çalışmalarımızı hızlandırdık. Eyüpiye e, Devlet Hastanesi'nin dört yüz yataklı, iki yüzü kadın doğum ve çocuk, diğer iki yüzü de genel ama bunun gerek yoğun bakımları gerek beş yüz, beş yüz elli yataklı olabilecek e, Eyüpiye Devlet Hastanesi'nin ihalesini yaptık. İnşallah bayram sonu da e, Sayın e, Bakanımız Faruk Çelik Bey ile temelini atmayı da planlıyoruz. Ama bir iki ayımızı alabilir. İhale süreçlerinde biliyorsunuz zaman zaman hukuki sıkıntılar yaşayabiliyoruz. İnşallah hukuki bir sorun yaşamazsak e, temelini atacağız. Yine Şanlıurfa'mızla ilgili kamu özel işbirliğiyle yapılacak olan bin yedi yüz yataklı ki Urfa için marka değerini yükseltecek bir e, şehir hastanesi olacak. E, bununla ilgili son Bakanlar Kurulu'nda bütün bakan arkadaşlarımızın imzasını e, tamamladık. Bizzat dosyayı takip ederek Sayın Başbakanımız da tahmin ediyorum bu hafta Sayın Başbakanımızın da onayı çıktıktan sonra oranın da ihale süreçlerini başlatmış olacak. Fiziki mekan anlamında yaşamayacak noktaya taşıyacağız. Ama biraz daha sabır istiyoruz.